Minişler yol canavarı yarışı. Çok heyecanlıyım. Bugün ilk defa bir yol canavarına binip onunla birlikte yarışacağım. Ee, bu takım yarışı mı? Hayır. Herkes birey olarak yarışacak. Ha tamam.
Birey olarak.
Evet, birey olarak kapışacağız. Sağ ol kedi boynuzu. Bir şey değil. Ha? Ee, sanırım Zoe'ydi o. Ee, dur, Masai nereye gittin?
Be.
Hiç komik değil Masai.
Şaka be.
Ha. Hadi hazırlan. Araçlarımız dört tane.
Ben bir tanesini seçiyorum hemen.
Ama senin yarışıp yarışmayacağın belli değil ki ilk yarışta.
Ben yarışacağım.
Aa, tamam. Ve sana karşı kim yarışacak?
Bakalım kim bana meydan okuyacak.
Ben yarışırım. Masai Menili. Senden korkmuyorum.
Hadi bakalım marifetleri göreceğiz. Hadi gidelim.
Tamam.
Ve, ve yarışmacılar araçlarını seçmeye gidiyor.
Hmm, kimi seçsem? Benim gibi mavi olmalı. Cambaz.
Hemen arkandayım Blaze.
Tamam Cambaz.
Hadi gel. Start çizgisi şuradaydı. Dikkat! Hazır! Başla!
Hadi.
Ahu! Ateş hızlı! Kazanan Blaze! Ne? Tek tur muydu?
İşte bu kadar.
Of! Ee, ben küçük bir ölüm sorunu yaşadım da. Neyse artık.
Seni yendim. Ha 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 ha.
Ha, yendin. Sorun etmeyeceğim. Belki sonrasında bi- bizden biri kazanır. E, tabii ki kazanır canım. Maviler küçük ama güçlüdür. Aslında pek güçlülüğümüz yok. Hayır var. Artık miniş gücü var. Unuttunuz mu? Onunla güçlenebiliriz. Tamam, sırada ben yarışacağım. Hmm. Ve kimi alacağımı da biliyorum. Çizgili.
Hadi birlikteyiz o zaman. Evet.
Ben yeni geldim.
Aa, ben burada kaldım.
Ben şu Blaze'i alsam.
Aa, Chad. Hadi kedi boynuzunu yenebilecek misin? Yani minişlerdeki en güçlü prenses o.
Bakalım.
Hatta minişlerdeki tek prenses o.
Doğru diyorsun.
Ondan başkası yok. Ve çizgiliyle yarışıyor.
İkinci yarış. Yerlerinize hazır, başla.
Hadi ateş hızı.
Ve bu turun da Blaze kazanıyor.
Ciddi misin? Hmm, İkide bir Blaze kazanıyor.
İşte bu kadar.
Seni yeneceğim. Daha doğrusu seni değil Blaze'i.
Göreceğiz bakalım. Bunu göreceğiz.
Neden yürüyorum ben? Ah, tamam, sıra bende. Abla az kalsın onu yenecektin. Evet tamam Papicorn. Tamam şimdi ben gidiyorum ve Blaze alacağım. Hadi Blaze.
Roar. Ben de çizgili alayım bari.
Tamam bakalım. Hmm.
Roar. Bekle Blaze.
Seni yine az önceki gibi yeneceğim çizgili.
Araçlar aynı, yarışçılar farklı. Yerlerinize hazır, başla. Üçüncü yarış.
Hmm.
Ve yine Blaze kazandı.
Aha.
Kutlarım seni Blaze. Roar.
Şans demek ki yarışçıda değil araçtaymış. Herkes Blaze alsın, o ka- sürekli kazanıyor. Öyle her, herkes Blaze alırsa o zaman kazanabiliriz. Woohoo, yaşasın.
Tamamdır o zaman. Hadi.
Capricorn, şansını denemek ister misin? Olur. Ben cambazı alacağım.
Woohoo! Yaşasın, ikinci kez bana biri biniyor.
Ben de Zeki alayım bari.
Sen prensesin kardeşi misin?
Evet.
Dördüncü yarış. Yerlerinize hazır, başla. Cambaz.
Hmm.
Kazandım sanırım.
Zek kazanıyor. Aa. Aa, hayır. Kaybettiğime inanamıyorum.
İşte bu kadar.
Sana Blaze'i al demişti. Evet, dinlemedin.
O zaman şimdi sıra bende. Hadi Jay, görelim seni.
Sıra gene bende.
Sana güveniyoruz. Tamam. Halledeceğim. Kime alsam, kime, kime alsam, kime, kime, kime?
Ben de size alacağım.
Blaze'e kazanacağım.
Bendeysen kazanırsın. Beşinci tur. Yerlerinize. Hazır. Başla. Hadi ateş hızı. Ve Blaze kazandı. Evet.
Yaşasın. Blaze'in şanslı olduğunu biliyordum. Evet, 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 evet. Kazandım, kazandım.
Kutlarım seni. Seni her zaman kutlarım.
Kazandım, kazandım. Kazandım, kazandım, kazandım.
Ee, yarışmayan bir tek Jake kaldı. Hadi Jake, sen de yarış. Hepimiz yarışmış olalım.
Tamam. Şimdi ben gidiyorum. Ve ben de Blaze'i alacağım.
Ben tekrar geliyorum.
Hadi. Bugün bende fazla yarışçı var.
Kimi alsam?
Ay, umarım cambazı almaz. Ya da umarım cambaz alır. Cambaz aramızdaki en çaylak olan.
Çizgili alayım.
Aa, çizgili geliyor. Hadi çizgili. Ben mi kazanacağım yoksa sen mi?
Biz!
Evet. Yani büyük olsun. Altıncı tur yerlerinize. Hazır. Başla. Hadi ateş hızı.
Ateş alacağım.
Beş kazandı. Evet. Şans bende.
Yaşasın Blaze de şans yüklü. <laughs>
Sizi kutlarım maviler. Oo.
Şimdi kazanmayanlarımız yarışsın. Ben tekrar yarışırım. Ben kazanamamıştım. Blaze. Aha, bir prenses taşıyorum.
Peki siz neden hep bana biniyorsunuz?
Çünkü sende şans olduğuna inanıyoruz.
Evet, bugün bende şans var.
Ben de zek alıyorum ha.
Zergi mi?
Zek.
Aa, tamam. Son tur yerlerinize hazır, başla. Aa, hayır, hayır, prenses kaybedemez. Şöyle. Liz kazandı.
Zek. Zek Blaze'i kutluyor.
Evet. Zoe, hadi aşağı in de şey yap kapanışı.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Yani diğer miniş videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Ve lütfen e, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Neden böyle dedim şimdi?